Bir zamanlar, AKP'nin ilk yıllarında da bir takım güç dengeleri varken, birileri kulis yaparken, birileri karşı kulis yaparken e, ve birileri de gazeteciler üzerinden haberler sızdırırken bu tür rivayetlerin anlamı vardı. Söylentilerin anlamı vardı. E, ve bunların kimi de doğru da çıkardı. Şimdikinde e, açık söylemek gerekirse, Türkiye'de hiçbir gazeteci doğrudan Cumhurbaşkanı'na ulaşabilecek bir durumda değil. İsterse o herkese ulaşıyor ama hiçbirisi doğrudan ona ve onun kafasındakileri, kafasındaki kararları bilen birileri varsa ki var mıdır, ne zaman öğrenirler onu da bilemiyoruz. Onlara ulaşabilen gazeteci olduğunu sanmıyorum. Genellikle akıl yürütme üzerinden ya da bir şekilde buralarda e, bu kulislere müdahil olmak isteyen kişilerin e, ortaya attıkları yemlerle onlar üzerinden spekülasyon yapılan yapıldığını görüyoruz. Çünkü ülke artık kelimenin gerçek anlamıyla tek adam tarafından yönetiliyor. Bahçeli'nin burada etkisi vesaire şu bu tamam. Bunların hepsi var. Belki de kabine konusunda Bahçeli'ye de fikir danıştı oluyordu. Çok emin değilim ama e, ama burada kararları Erdoğan'ın verdiğini biliyoruz.